Sevgili dostum Kamil Aydemir'in Madımak katliamıyla ilgili uzun bir şiirinden size bir bölüm sunmak istiyorum. Semah Günleri. Yarasalar seni neden bu kadar seviyor Sivas? Utanç künyen olsun, 33 canın küllerini gerdanına as. Sivas ne zaman bitecek sende yas ve utancın ve acın olarak kalacak yaz mevsiminin ateş külleri. Yarasalar koşar karanlığın sesine. Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz demişlerdi Aziz Nesin'e. Ama Müslüman mahallesinde cuma günü camiden çıkıp tekbirlerle insan yakılır, yanan insanların çığlıklarına zevkle bakılır ve onur ayak altına atılır, insan satılır. Son yazısını umut kalemiyle güneşe yazdı Asım Bezirci. Sivas'ta katledildi 33 devrimci. Memleketin gündüzleri de gece gibi karanlık. Karanlığı sevmek midir, insan yakmak mıdır Müslümanlık? İster Kürt ol, Ermeni, Süryani, Hristiyan, Ezidi, Alevi ya da benim gibi Sünni insansan yani, Pekin değil memleketim, her an yakabilirler seni de Sivas'takiler gibi diri diri. Hitler'in insan yaktığı fırındı sanki Madımak Oteli. Memleketimize savruldu 33 canın külleri. Küllerin arasından bakıyor Behçet Aysan'ın, Metin Altıok'un şiirleri ve Hasret Gültekin'in, Nesimi Çimen'in sazlarının telleri ve maviye asık semah güllerinin elleri. Onları mutlu ediyordu insana verdikleri acı. Onlar için Madımak Oteli'ydi dar ağacı. Alevlerden ipleri kimse durdurmak istemiyordu tekbirle insan yakan itleri. Alev alev yükseldiler yıldızlara. Çığlık çığlık saplandılar yüreklere. Bakmayın çocuklar yanmış insan kokan göklere.
Cumadan kuduranlar tekbirle boşandı. Bidonlarda benzin, ellerinde çakmak, insan olmayanlar için çok kolaydı insan yakmak. Alevler Madımak Oteli'ni sardı. Ateş ateşliğinden utandı. 33 can yandı, 33 can. Durup düşünmediler bir an. Yanan insandı, insan. Sivas yandı. Yandı Türkiye. Sivas'ın avucunda yandı onca insan. İnsan yüreklere düştü sönmeyen kor. Yandı mavi, kırmızı, sarı, yeşil, mor. 33 ateşten gül, insandan arda kaldı kül. İnsan yakar mı insanı? Hani Allah vermişti o canı? Neredeydi Allah siz yakarken onları? Kan emiciler sarılır idama. Ben memleketin utancına ortak değilim ama önleyemediğim için suçluyum. Ve çocuklar, size dininizden, dilinizden, ırkınızdan dolayı dışlanmayacağınız bir ülke borçluyum.